Uzay yolcuları. Sevimli astronotlarla uzay yolculuğuna hoş geldiniz. İşte astronotlar. Merhaba, ben Berkay. Yanımdaki de kardeşim Feray. Şimdi size uzayı tanıtacağız. Uzay çok büyük bir yer. Gel Feray, uzay mekiğimiz işte orada. Birlikte uzay mekiğine doğru yürüyelim. Bak Feray, uzay mekiğimiz ne kadar da büyük. Feray evet anlamında başını salladı. İşte gidiyoruz. Ne kadar çok yıldız var Feray, görüyor musun? Feray heyecanla evet dedi. Yıldızlar o kadar çoktu ki say say bitmiyordu. Bir, iki, üç. Pek çok da gezegen var. Her yerde büyüklü küçüklü gök taşları var. Uzay mekiği sallanıyor. Göktaşına çarpmamamız lazım. Dikkat! Diye bağırdım. Feray, dikkat dedi. Aracımız durdu. O da ne? Burada bir gezegen var. Bip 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 diye bir ses duyduk. Sen de kimsin? Bip bip robot, bip bip. Merhaba robot. Feray robotu çok sevmişti. Bip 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 dedi gülerek. Robot, hoş geldiniz. Oyun oynamak için arkadaş arıyordum. Arkadaşım olur musunuz? Dedi. Oluruz. Bize uzayı gezdirir misin? Dedim. Robot, bip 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 gezdiririm dedi. Robot ile beraber gezegenleri ziyaret ettik. Merkür, Uranüs, Mars. Gezegenlerden sonra da Güneş'i gördük. Güneş çok sıcak bir yıldızdır. Çok terledik. Robot konuşmadan önce hep bip bip diyordu. Bu Feray'ın çok hoşuna gitmişti. Feray da bip bip diyerek tekrar ediyordu.
Çok fazla yıldız ve göktaşı vardı. Güneşten uzaklaştıkça üşümeye başladık. Neptün'e yaklaştık. Neptün güneşe en uzak gezegen. O yüzden burası çok soğuk. Feray, "Abi üşüdüm," dedi. Çok soğuktu, neredeyse donacaktık. Uzay o kadar büyüktü ki iyi ki yanımızda robot vardı. Yoksa kaybolurduk. Karnımız acıktı. Hadi uzay mekiğine gidip yemek yiyelim dedim. Mekiğimizin üstü kocaman bir battaniye ile örtülü. Mekiğimizin içinde bir sürü oyuncak, rahatça oturmak için minder ve yastıklar var. Ben, Feray ve robot oradaki oyuncaklar ile oynadık. Robot uzay mekiğini çok beğendi. Daha önce hiç böyle bir mekik görmemiştim, dedi. Sonra uzay mekiği hareket etti. Pencereden dışarı baktık. Gezegenler ve yıldızlar, güneş ve ay çok güzel görünüyordu. İşte, işte dünya orada. Sana dünyadaki evimizi gezdirelim, dedim robota. Dünya uzaktan çok küçük görünüyordu. Mekiğimizin hızını arttırdık. Biz yaklaştıkça dünya büyüdü, kocaman oldu. Robot çok sevindi. Uzay mekiğinden beraber indik. Feray'a, robota ne isim verelim, dedim. Feray, bip bip dedi. Bip bip, evet güzel bir isim, dedim. Çocuklar çok yoruldunuz, şimdi biraz dinlenin, dedi annem. Peki anne, dedim ve kardeşimle birlikte robotumuzu oyuncak sepetimize koyduk. Annem, ne oynadınız diye sordu. Feray'la uzay mekiği yaptık. İçinde yeni robotumuzla oynadık, dedim. Canım kardeşim benim, iyi ki var. O benim oyun arkadaşım. Uzayda birlikte geziyoruz, beraber resim yapıyoruz. Yarın da yine uzaya gidelim mi Feray?